Merhaba arkadaşlar, Asel'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Asel'le beraber sıcak soğuk oyunu oynayacağız. Ama bir değişiklik var oyunumuzda. Nasıl bir değişiklik Asel? Sen birazcık anlatır mısın?
Tuzağı var.
Tuzak mı?
Ama onu bularsan tekrardan dönüş yapacaksın. Ama onu bulamazsan dönüş yapmayacaksın.
Evet. Evet arkadaşlar, sakladığı Asel'in lollipoplar saklamış. Ama tuzağımız bir Coco Star. Eğer onu bulursak yanlışlıkla tekrardan başa dönecek oyun ve sıcak soğuk oyununu tekrardan başa saracağız. Hadi bakalım birlikte arayalım arkadaşlar. Şimdi ben Asel'in sakladığı şekerleri bulacağım. Hadi başlıyoruz. Asel, sen bana yakınlaştığımda sıcak mı diyeceksin?
Hı.
Uzağında olduğumda da soğuk mu diyeceksin demek?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar. Hadi biliyorsunuz oyunu başlayalım.
Bak, en sevdiğin topunu da getirdim Lila'ya.
Aa, teşekkür ederim Zeynep Asel. Niloya topumu da getirdiğin için teşekkürler.
<laughs>
Ama şimdi ben şekerleri bulacağım arkadaşlar. Bu arada nereden toplamıştık Asel bu şekerleri?
Şimdi iyilik bayramı.
Şivlilik Bayramı'ndan toplamış olduğumuz lollipopları bu şekilde oyuna çevirdik arkadaşlar. Tabii hepsini bir anda yemiyoruz değil mi? Hadi bakalım. Başladım. Şöyle bakalım.
Soğuk, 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 soğuk.
Koltukların altı. Soğuk mu? Peki burada?
Orada da soğuk.
Acaba nerede Asel?
Ilıktasın şu anda, yaklaşıyorsun.
Ilıkta mıyım? Allah Allah. Buradaki örtüler karman çorman olmuş arkadaşlar. Acaba bunların altında falan mı sakladı Asel? Bir bakacağım.
Hayır. Soğuk, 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 soğuk.
Biraz karıştırmış gibi sanki. Burada da yok. Burada?
Soğuk.
Aa, hiçbir yerde yok. Acaba nerede olabilir? Bunun içine de mi koydun? Çekmeceye koymuş arkadaşlar. Ay evet, buldum bir tanesini arkadaşlar.
Sıcak.
Evet, bir tane buldum arkadaşlar. Acaba başka var mı burada? Diğer çekmecede de var mı acaba? Arkadaşlar bir bakalım. Gelin birlikte bakalım. Sıcak mı soğuk mu Asel?
Soğuk.
Soğuk mu? Soğuk diyor arkadaşlar. Yok demek ki. O zaman şurada yastıklar var. Altlara koymuş olabilir mi?
Sıcak.
Sıcak dedi arkadaşlar. Şuraya bir bakayım arkadaşlar. Acaba burada mı? Acaba burada mı arkadaşlar?
Ama tuzağın yeri de orası bir yerde.
Aa, olabilir. Aa, bir tane daha şeker lollipopu bulduk arkadaşlar. Yuppi. Onu da diğer şekerin yanına koyalım. Kaç tane şeker sakladın Asel?
İpucu vereyim mi sana?
İpucu mu veriyorsun? Kulağına fısıldıyor Asel Zeynep.
Ne? Yastığın altında mı? Tamam. Acaba hangi yastığın altında bulacağım arkadaşlar ya? Bu mu bu mu? Onu söylemedi ama. Hadi bakalım bulalım. Acaba şuraya bakayım. Şuraya bakayım bir.
Soğuk.
Burada yok mu?
Orada.
Aa, burada varmış Asel. Aa, unutmuş galiba sakladığı yeri. Asel sen sincap mısın acaba? Onlar da cevizleri saklıyor sonra unutuyorlar, sonra fidana dönüşüyor biliyor musun? Ay evet arkadaşlar, şimdi üçüncü. Bu neymiş? Kolalıymış arkadaşlar. Diğerleri elmalıydı. Çok severim şekerleri ya. Ama çok yemek yemek lazım değil mi arkadaşlar? Çünkü dişlerimiz çürüyebilir. Evet Niloya. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Acaba saksıların altına falan saklamış olabilir misin Zeynep Asel?
Soğuk orası, soğuk soğuk.
Soğuk mu? Burada da.
Orada donabilirsiniz.
Acaba bunların altına saklamış olabilir misin?
Orada da donabilirsiniz.
Örtülerin altına saklamış olabilir misin?
Donabilirsiniz.
Allah Allah. Acaba çiçeğin içine saklamış olabilir misin?
Don. Orada da donabilirsin.
Yine soğuktan üşüdük ve donduk arkadaşlar. O derece. <gasps> Şurada bir tane çikolata var. Acaba bunu sen... Aa, bir sürü buldum arkadaşlar. İnanamıyorum. 3 tane bir şeyler koymuş. <coughs>
Evet, onları da saklanmamız için de koy.
Ama bu sanırım yiyeceğin şeyi, çikolatayı burada unutmuşsun Asel. Normalde lollipop saklamıştın diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada reklam değildir.
Tuzağa denk geldim bir tane de.
Tuzağa mı denk geleceğim? Ama bence bütün şekerleri buldum. Bulamadım mı yoksa?
Buldum.
Buldun mu yoksa? Ay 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 ay. Ondan sonra sen oyna tamam mı, ben sakladıktan sonra.
Burada tuzak.
Aa, o zaman sana kalmış tuzak arkadaşlar. Bütün şekerleri toplamışız. Oley. Oley, çok eğlenceliydi. Asel tuzağı bulmamak için sabırla çalıştım biliyor musun? Bu şekilde topladım.
Şimdi sırada bende. Hadi siz saklayın.
Evet, sıra sende. Şimdi ben saklayacağım. Sen 5 dakika <laughs> öyle mi duracaksın? Tamam o zaman hiç gözlerini açma tamam mı? O zaman arkadaşlar şekeri hemen saklayalım.
Zaten ben karanlıkta göremiyorum çünkü.
Ve tuzağı da alalım. Tuzağın da yerini değiştirelim. Tuzak da buymuş arkadaşlar. Bakın beyaz bir Coco Star var içerisinde. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye saklasak acaba diye düşünüyorum. Siz de bize ipucu verir misiniz lütfen? Siz olsanız nereye saklardınız yorumlarda belirtin. Bu arada arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta tuzağı saklayacağım tamam mı? Hadi gelin birlikte saklayalım. Acaba Asel bulabilecek mi bakalım.
Evet arkadaşlar, tuzağı sakladık. Gerisi kolay. Artık kaç tane şekerimiz var bakalım. 1, 2, 3, 4 tane şekerimiz var arkadaşlar. Hepsi, pardon, 5 taneymiş arkadaşlar. 6 saklanmış, 2 tane elmalı, bir tane kolalı, bir tane de böğürtlenli var arkadaşlar. Bu da galiba normal topi top gibi olandan. Bu da elmalıymış arkadaşlar. Evet, şimdi saklıyoruz. Bir tanesini buraya koyalım. Peki bir tanesini de şuraya koyalım arkadaşlar. Ondan sonra bir tanesini de şuraya koyalım arkadaşlar. Evet, şuradaki çekmeceye koyalım arkadaşlar. Ve diğerini de şu alttaki çekmeceye koyalım arkadaşlar. Ve bir tanesini de şuraya koyalım mı arkadaşlar? Çok komik olacak. Bunu tahmin edemeyecek bence arkadaşlar ya Asel. Acaba bulabilir mi sizce? Asel, gözlerini açabilirsin artık. Her yere sakladım. Acaba tuzağı mı bulacaksın yoksa şekerleri mi? Evet, büyük hızla başladı Asel.
Burada mı?
Saçların ne oldu böyle arkadaşım? Evet arkadaşlar, Asel saçlarını salmak istedi. Evet.
Sıcak mı?
Sıcak, evet sıcak. Hem de çok sıcak. Aa, tuzağı bulmadı Allah'tan değil mi arkadaşlar? Yoksa oyun başa saracaktı ya. Evet arkadaşlar, bakalım bulacak mı? Bir tanesini buldu. İkincisini bulabilecek mi? Aa, orayı saklamayı unutmuşuz arkadaşlar. Orada da bir yastık varmış. Bakalım buradaki yastığın altındakileri bulabilecek mi? Aa, evet doğru.
Bu arada her şeyi dağıttım.
Bir tane. Olsun, bir şey olmaz. En son toplarız arkadaşlar. Ana, nasıl da buldun onu? Top kaydı ve altından sürpriz olarak çıktı ya. Ya en son onu bulur diye düşünmüştüm ama top işte hemen çarpınca düştü. Altından çıktı. Bakalım orada bulabilecek mi?
O.
Aa, tuzak.
Başa saralım.
Aa. Evet, başa sardık oyunu arkadaşlar ve Asel tekrardan gözlerini kapat ve bir tanesini daha saklayacağız. Hadi tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan alalım. Neyse, şuradaki iki tanesini bulamamıştı zaten. Onları hiç oynamayalım, tamam mı? Şimdi tuzağın yerine ve şu üç tanesini tekrardan saklayacağız. Şimdi tuzağın yerini değiştirelim bence arkadaşlar. Hadi değiştirelim. Onun yerine şuradaki bir tane kolalı şekeri koyalım. Evet arkadaşlar. Şurada da bir tane yastık vardı ya. Böğürtlenli olanı koyalım arkadaşlar. Ve şuradaki bir tane daha yastık var. Ona da elmalı lollipopu koyacağım arkadaşlar. Ama tuzağın yerini nereye saklayacağım biliyor musunuz? Hemen.
Buraya. Ama tuzak mı olduğunu yoksa şeker mi olduğunu söylemeyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet Asel, sakladım bütün hepsini. Gözlerini açabilirsin. Bakalım bulabilecek misin? Evet, lollipop'u buldu bir tanesini arkadaşlar. Başka bulabilecek misin acaba? Tuzak mı çıkacak yoksa? Evet, böğürtlenli olan şekeri de buldu arkadaşlar Asel. Evet, onu da diğer şekerin yanına koydu.
Ben şurada durabilirim. Görüyorum.
Aa, göründü mü demek ya? Allah'ım kaç? O kolalı mıymış? Evet, onu da buldu arkadaşlar.
Kolalı.
Bakalım diğerlerini bulabilecek mi? Son 2 tane şeker kaldı ve tuzak kaldı. Toplamda 3 tane. Bakalım bulabilecek mi? O örtüleri hiç düzeltmedim arkadaşlar. O yüzden onun altında olduğunu zannediyor. Sıcak ama sıcak. Bu arada oralarda sıcak. Evet, sıcak demeyi unuttuk arkadaşlar ya. Üstlerde değil. Aşağılarda bir yerlerde olabilir. Acaba nerede? Onlarda da yok. Onlar soğuk. Ama sıcak taraftasın. Bir yerleri daha açabilirsin. Aman Allah'ım! Ay, açabilirsin demiştim ya. Resmen ipucu verdim arkadaşlar. Bir tane daha şeker kaldı. Acaba tuzağı mı bulacak, şekeri mi bulacak arkadaşlar? Maalesef oralarda değil Aselcik. Bakalım orada mı arkadaşlar? Orada da değil Aselcik. Darararım. Yine tuzağı buldu arkadaşlar. Şeker neredeydi biliyor musun Asel?
Nerede?
Şuradaydı. Burayı açmayı unuttun. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan başa döndük. Ve tekrardan saklayacağım. Ne kadar az kalmıştı aslında değil mi Asel? Şimdi gözlerini kapat ve tekrardan saklayacağım. Ama tuzağın yerini değiştireceğim. Evet, tuzağın yerine kolalıyı koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi böğürtlenli ve tuzağı özellikle nereye koysak acaba arkadaşlar? Siz nereye koymak istersiniz? Bakalım şöyle. Ha, buldum. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Nereye koyduğumuzu? Evet arkadaşlar. Bir tanesini de şuraya koyalım.
Acaba başka nereye koyabiliriz arkadaşlar? Bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesini de hep aradığı ama bulamadığı bence yine tek tahmin edemez. Yine arkadaşlar topu şimdi halıya koyalım ki gözükmesin, en iyisi böyle. Evet Zeynep Asel, şimdi hazırladık. Bakalım tuzağı mı bulacaksın yoksa şekerleri mi?
Benim gözüm kapalıyken tırtıl diye dıy dıy diyordum.
Evet Zeynep Asel, tırtıl mı diyordun demek. Hadi bakalım, bul bakalım. Evet, birinci şekeri buldu. Kolalı şekeri buldu arkadaşlar Zeynep Asel. Bakalım ikinciyi bulabilecek mi? Evet, ikinciyi de buldu arkadaşlar. Bak. Evet, son 3 tane kaldı. Bakalım bulabilecek misin Zeynep Asel? Oraya saklayamazdık ama. Çünkü sen onu orada gözlerini kapatıyordun ya. Oraya saklamadık. Orası soğuk.
Peki.
Evet, başka görebiliyor musun Asel? Her yere bak.
Tuzak diye.
Başka? <laughs> İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane daha lollipop buldu. Sanki tuzağın fark etti mi fark etmedi mi? Anlayamadık arkadaşlar tam olarak. Tuzak mı orada diye düşündü bence. Evet arkadaşlar, bakalım. Diğer kaç tane buldun? 3 tane bulmuş arkadaşlar Zeynep Asel. Diğer ikisini nerede bulacaksın bakalım. Çok zor yerlere sakladım bu sefer. Hiç tahmin edemeyeceğin yerlere. Eski yerlerine saklamadım ama örtülerin altına da saklamadım.
Soğuk mu?
Ilık.
Soğuk mu?
Ilık. Ilık. He. Soğuk. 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 Oralar soğuk.
Donuyor mu?
Evet, oralarda dondun resmen.
Dondu mu şimdi de?
Evet, orası da dondun.
Burada da mı dondu?
Sıcak. Acaba nerede olabilir Zeynep Asel?
Halının altında.
Yok, halının altına falan koymadım. Evet, Asel eski çekmecelere bakıyor ama çekmecede değil arkadaşlar. Bu sefer hiç tahmin edemeyeceği bir yere koydum. Aslında hiç bakmadığı yerlere şimdi bakar oldu. Öğrendi ya. Şimdi hiç tahmin edemeyeceği yerlere koydum. Aslında sürekli baktı ama göremiyor şu an. Nerede acaba Aselcik? Buralarda değil. Çekmecelerde değil. Onu söyleyebilirim istersen.
Evet arkadaşlar, bulamadı Zeynep Asel galiba. Ama sıcak biliyor musun Asel? Yaklaştın. Yani televizyon ünitesinin üstünde bir yerlerde ama nerede bilmiyorum arkadaşlar. Siz biliyor musunuz? Aman aman aman, ipucu vermeyin lütfen. Acaba nerede? Nerede olabilir Zeynep Asel? Televizyon ünitesinin üzerinde, tamam mı? Onu söyleyebilirim. Ay, yukarılarda mı aşağılarda mı? Bir şeylerin altında arıyor.
Yaklaştın mı?
Yaklaştın. Yukarılarda değil, senin boyunun alabileceği yerlere koydum.
Burada mı?
Hı hı. Önlerine bak. Evet, bir şeyin altına baktı mesela Asel. Başka bir şeylerin altına bakmasın arkadaşlar Asel. Heh, televizyon ünitesinin altına da bakıyor. İyi araştırmacısın bu arada. Ha. Her yeri dedektif gibi inceliyorsun. Ama bence oralarda değil Zeynep Asel. Bence ayağa kalkmalısın ve boyunun yetiştiği yerlere gitmelisin.
Uy.
Yerlere koymadık bu arada. Onu söyleyebilirim.
Boyumun yetiştiği yer burası.
Evet. Biraz önlere bak.
Burası.
Sana ipucu vermemi ister misin Asel?
Evet ama fısıldayarak kullan. Böyle deyince sen bir şey anlamıyorum.
Anlamadın mı?
Hiç anlamıyorum.
Toplum içerisinde kulaktan kulağa konuşulmaz ama değil mi? Sessiz olarak söylesem olur mu ipucuyu?
Olur.
Sana söyleyeyim Asel. Bir örtünün altında ama hangisini bilmiyorum. Örtünün altında. Ama koltuk örtüsü mü bilmiyorum. Koltuk örtüsü değil bence Asel. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar! Nihayet buldum. Vay canına. 4 tane şekerimiz oldu ve son şeker kaldı arkadaşlar. Asel bulabilecek misin acaba son şekeri de? Hadi birlikte arayın o zaman Niloya ile. Evet. Asel aslında var ya, çok bariz ortada gözüküyor resmen. Tuzak da gözüküyor, şeker de gözüküyor. Ama nerede olduğunu sen bile bilecek misin? Hii, İnanamıyorum Niloya. Söyledi mi yoksa? Söyledi mi Asel sana?
Hayır.
Allah Allah, söylemedi sen.
Ama görünecek bir yere koymuşsunuz. Açık bir yere koydunuz. Ama ya kapalı bir yere koysanız daha iyiydi.
Evet, doğru söyledin. Ve bu oyunu Zeynep Asel kazandı. Tuzağı görmüş müydün Asel? Fark ettin mi? Şurada çikolatayla kandırdım Asel'i. Bunu tuzak zannetti arkadaşlar. Ama tuzak aslında buradaydı. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, tuzağı bulmadan şekerlerin hepsini toplayan Zeynep Asel'i tebrik ediyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip edin, bildirimleri açın, arkadaşlarınıza önerin. Bizi...
Bye bye.
Evet, bay bay. Yorumlara abone ya, değil mi Asel? Güzel yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.